Bodies. Could they be from Moonlight Town? Whoa, did puppets do this?
Evet, artık iki vuruşta öldürüyoruz. En azından öyle bir artımız var şu an. Attribute Resistance. Şimdi senin senin içinden geçeceğim çocuk. Oğlum şuna vur lan. Allah belanı versin senin. Pap Puppet mısın, Pinokyo musun? Ne zıkkımsın senin, ben yapacağın işin ta içinden geçeyim. İkili indiriyormuş, iyi bari. Boşa düştüm sandım. Bu oyunda müzik yok muydu lan? Allah Allah. Şu an mesela müzik falan çalıyor olması lazım değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Galiba ben yanlış hatırlıyorum. Hep böyle sakin miydi bu oyun yani? Onu düşündüm daha çok da. Köprü yıkılacak. Köprü yıkılmıyor muydu lan? Evet, yıkılıyordu. Yıkılıyordu tabii ki de. Ben niye ki hafızama güvenmiyorum ki? Eşeğim çünkü. Yani. Neyse, burada şey vardı. Aynen. Kelebek. Crescent Moonstone. Ha, güzel. Upgrade'leyebiliyoruz silahımızı. Artık. Bir sonraki seviyeye. Hmm. Hmm. Evet. Bir şey yok. Devam. Şeye kadar. Trene kadar devam.
Senin orospu çocuğu ananı sikeyim ben. Ananı avradını sikeyim. Kriz. Sinir krizi. Hafiften böyle. Azıcık azıcık geliyor. Abi sıkıntı kendi hatam bunlar hep benim. Niye orada hani mesela ağır saldırı yapmaya çalışıyorsun iki tane orospu çocuğu senin üzerine doğru gelirken? Niye yani? Yani götün mü kaşınıyor değil mi? İşte. İşte. Kendimi sikeceğim sinirden ama. Nasıl programlandın yani? Kim yazdı oğlum senin şeyini? Bak aa sinirden konuşamıyorum. Sinirden şu an konuşma yeteneğimi kaybettim. Senin yapay zekanı kim yazdı? Kim kodladı seni? Demeye çalışıyorum diyemiyorum sinirden. Lan öl! Allah'ım ya Rabbim. Sen sabır ver ya. Siktir git, Allah da belanı versin. Senin yazanı da sikeyim ben. Seni kodlayanın da amına koyayım. Geberin ulan. Aa. Dur daha çıkaramadım hıncımı. Daha dur. Gelsinler. Burada bir şey var mıydı lan? Yok. Delirdim ya. Vallahi dellendim ya. Burası tuzak.
Nasıl? Ya nasıl? Öyle bir şey yok amına koyayım. Adam havada falso aldırıyor ya. Bak adam havada falso aldırıyor. Attığı şeye. Abi yok ya, yok yok. Oyunun her şeyine rağmen, bütün adaletsizliklerine, bütün şerefsizliklerine rağmen bugün buradayız. Evet. Bunu başardık. Bunu biz başardık. Hiç gerek yoktu şunları almama, bunları elde etmeme. Hiç mi hiç gerek yoktu ama başardık abi. Yaptık. Bu hepimizin gururu. Amına koyayım. Oğlum canım yok ya. Neyse gel bakalım.
Do you want to go up, child? I'm sorry, but the train isn't in service anymore. The cathedral isn't the sanctuary it once was. The people who went up there I still... Are you... Interesting. I thought all the stalkers died when the workshop tower collapsed. As for me, I'm as good as dead. A sinner who lost everyone I ever loved. I have no right to stop someone as determined as you. Please be safe up there.
Ay tamam. Dövüşmemize gerek kalmamış. Bir şey satıyor mu lan?
Please be safe up there.
Dövüşmemize gerek kalmadı. Sırf buna dövüşmedim diye var ya, laf edenler olur. Niye kadın dövmedin? Kadınlar dövmek içindir falan. Tövbe tövbe. <laughs>
Ladies and gentlemen, welcome aboard the Pilgrim's Cable Railway.
Aa bu bitmiyor da bu. Çok uzun bir tren ya.
Let's get a move on, pal. Oh, something's off. Do you see that over there? I recognize dead puppets. That's to be expected, but what is that?
Haydi gidelim. Evet, zombiler çıktı şimdi başımıza. Hem de hızlı koşan zombiler.
Oh, no idea what those things are, pal. Approach with caution.
Allah'tan bunları öldürmek çok kolay. Şöyle sağa doğru hamle yapıyorsun ve direkt arkasındasın yani. Hiç şansı yok. Ben bunu dedim ya, şimdi bana bir nazar dokunur. Bir nazar dokunur bana. Biliyorum kendime. Ve sağlam bir nazar var yani. Şu an dokunacak birazdan. Ve birkaç yüz defa ölürüm ihtimalle. Of. Bunlar da sıkıntı tipler ya. Şu köprüden çöküyordu bu arada galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bakarız şimdi ona. Gel. Ne yazıyor burada? Tamam. Evet. Yok oldu direkt köprü yani. Düşmedi de. Parçalarına ayrıldı amına koyayım.
Aa, aa çıldırdı oyun. Aa oyun çıldırdı abi. Oğlum dur lan. Bu ne? Caiz mi oğlum bu? Lan bir kendi kendine şu lock-up'ı bozar. Ya gel gel hadi. Uğraştırma ya. Abi silah bok gibi bu arada ya. Hiç olmamış. Kargom geldi lan. Oha. Heh. Bilgisayarın herhalde... Ne yapıyorsun lan? Avel. Hafızası doluyor bilgisayarın. Sen niye durmuyorsun? Niye bir sakin olmuyorsun kardeşim bu sinir stres neden yani? Koş, koş. Koş. Arkana bakanın gözü çıksın ama.
What is happening? What's their problem?
Ne bileyim ben.
Wait, wait, their bodies are strangely altered.
Mallar herhalde bunlar.
I don't know what's going on, but keep those eyes of yours open.
Bedenleri birbirine mi bağlanmış? O nasıl olacak amına koyayım? Şurada item var. Item'ı kaçırmamak. Bu muydu item? Amına koyaydım. Ya gari. Woman's Prayer. Şurada, şurada bir şey var. Anam çok burnum kaşındı. Ah. Oo hala kaşınıyor. Of.
Orada doktoru mu bulacaktık? Burada mıydı o? Buradaydı galiba. Burada bir yerdeydi. Doktor. Aha. Aha spamlandı. Hocam. Hocam bakacağım sana. Ne yazıyormuş burada? Land of God. Yükseldiğin zaman Tanrı'nın topraklarına dönüp bakacaksın. Öyle bir şey dedi ya aman. Hocam ne haber?
Ah, mercy, I beg you, don't kill me.
Ya sakin olun oğlum. Ben Allah Allah oradan bakınca öcüye mi benziyorum ya?
I thought you were from the organization.
Yakışıklı bir genç bir çocuğum işte.
Uh, never mind. My name is Janjo. I'm an alch... Uh, a pharmacist. Yes, pharmacist. I'm looking for the legendary gold coin fruit. I was able to use medicine to slow the infection spread.
Alkemist değilim ben.
I have the petrification disease and I need a cure.
Farmasistim kardeş.
Sorry, I ramble when I'm nervous. Read this. It'll explain things faster than I can.
Tamam.
M- many substances can be poisonous. The precise dose is what separates medicine from poison.
Bakayım.
The gold coin fruit might just be myth.
Aha. Mouse'um gelmiş. Yeni mouse aldım.
But in the midst of an epidemic, it might be our salvation.
Aslında ikisini kullanmaya devam edeceğim ama bunu herhangi bir şey olur olmaz diye yedekte tutacağım.
Can you let me know if you find it? I'll give you this by way of payment.
Ne güzel bir şeye benziyor. Ee, Wishstone. Aha, küp geldi. Küp önemli. Küp önemli. Kübü şöyle. Aynen. Bana bak.
The I if you seems that I'm headed.
Hı. Bu kendi canımı yeniliyor ama
The people they uh, I don't.
kendi canımı yenileni değil, bizim bosslarda savaşırken yanımıza çağırdığımız adamın canını yenileyen kübü istiyorum ben. O da güzel. O daha çok işime. Ben onunla bitirdim oyunu, öyle söyleyeyim. İşe yarıyor yani. Az buz değil, iyi dolduruyor canını. Bizim canımızı dolduran küp öyle çok bir işe yaramıyor. Hem böyle çok yavaş yavaş dolduruyor, hem küpü kullanma süresi çok yavaş böyle. Böyle on beş yirmi saniye falan sürüyor bir küp kullanmak. Olduğun yerde duruyorsun bir de kullanırken. O yüzden sıkıntı biraz yani. Üf, mekan. Zombilerle kuklalar kapışıyor.
Aha yemedi. E, öldüm. Öldüm. Üf. Ne güzel oturttum be. Ne güzel oturttum be. Hadi yallah. Hadi yallah. Yandan Fadimem yandan. Seviyorum seni candan. Seviyorsan candan. Boşan gel kocandan. Şu şu hıyar. Şu tipe, tipi görüyor musun? Bak bak bak. Bak tipe tipe. Bu, bu problem. Ah be. Ah be, ölse. Ölse orada. Orada ölse abi. Bak. İşte. Ben dedim onu direkt öldüreceğim diye. Uğraşamam oğlum. İşim gücüm var. Katedral Şapeli.